Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün Sikiş Club'dayız. Porno. bin dolar gerçek bakiyemiz var. Bakın bu partner olmayan hesap. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz geçen gün fena batmıştık. Az batmıştık. yüz dolar falan batmıştık. Zaten ana kanalda video atamıyorum çünkü bir hafta telif yedik. O yüzden gerçek bakiyeyle deneme yapmak istedim Skin Club'da. Biliyorsunuz zaten Skin Club'da fena katlıyoruz biliyorsunuz. Bugün de yine katlamaya çalışacağız. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Knife. Tabii ki de yatırım yaparken kendi kodumu kullandım. Neden olmasın. Şimdi olaya başlayalım hacı. Bak bu kasadan abi bin tane açtım. Bir tane güzel şey gelmedi ya. Bir tane güzel kasa şey gelmedi yani, bıçak gelmedi. Ne güzel şurada bıçaklar var amına koyayım. Biliyor musun? Harika bıçaklar var. İşte gidiyor abi. Şunlardan atıyor. Bir de abi gerçi çok kötü var ya. Baksana. Hadi bakalım açalım yine şunu. Zınk. Bir tane güzel bıçak at ya. Bir tane ya. Hep navaja atıyorsun. Vajina bıçağı atıyorsun. Gut knife atıyorsun. Anal plug atıyorsun amına koyayım. Hadi. Bir tane iyi şey at lan. Kötü. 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 Vay ananı götürmez. Bir tane güzel bir şey at ya. Neyse. Şimdi. Bak üç yüz verdik. yüz seksen yedi aldık amına koyayım. Bu ne? Ha şey. Altın olayı. Bir buçukla başlayalım beyler ya. Bu gelirse zaten paramızı geri aldık. Şöyle koyarsa gelecek bence. Üste atmaz. Hep şuraya atıyor amına koyayım. Buralara atıyor. O yüzden direkt buraya koydum. Geldi. Değil mi? Buradan gitmez aynen. Geldi. Şu an zararımızı şey yaptık. Kurtardık. Bugün hiç risk girmeyeceğim. Sıfır risk oynayacağım. Neden olmasın? Çünkü gerçek bakiye. Riske hiç girmeyeceğim abi. Hatta bunu böyle yapmayalım ya. dört yüz yirmi sekiz yerine abi şurayı üç yüz elli yapalım. Hadi üç yüz altmış olsun. üç yüz altmış dokuz olsun hadi amına. Hangisini alalım? Bak Phase iki abi. Mis. yetmiş bir oran ya. Şöyle koydum. Üste gelme ihtimali zaten yüzde sıfır virgül iki. Rahat olun abi. Bu kesin geldi. Mis. Şu an karımızı aldık. yetmiş dolar kar amına koyayım. yetmiş dolar kaç para? yetmiş iki çarpı kırk iki nokta sekiz amına koyayım. Sağlam para. Gel abi. üç yüz yetmiş iki. Buraya abi mis gibi dört yüz elliyi koyalım abi. dört, hatta yetmiş olsun. Kaç abi? M dokuz. Mis ya. Gel. Şöyle koydum. Alta gelmez bu sefer. Demin üstte geldi ya. Şimdi alta kesin gelmez yani. yüzde yüz bunu aldık. Katlayacağım. Katlayacağım abi, sakin. Sakin. Heyecan yok. Katlayacağım abi. Rahat olun. Ama riske giriyoruz amına koyayım. Nasıl risk ya? yüzde yetmiş amına koyayım ya. Risk falan değil. Kötü. Aa iyiymiş lan. Diğerleri kötü ama. Kaç para ki? Kaç para la bu? Neyse. Gel tamam. Gel abi. Abi gelmezse sıkıntı ya. Denemeyeceğim.
Şöyle koydum ya. Sola vermesi lazım artık. Daha çok verdi. Ha? Kanka hep buraya mı atacaksın ya? Yani hep bura mı, hep bura mı olacak yani? Yani sürekli buraya mı atacaksın kanka? Amına sik. dört yüz otuz bir var. Ne alabiliyoruz dört yüz otuz bire? Hadi bir tane şuradan al. Kaç kaldı? yüz altmış altı kaldı. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz ama. yüz altmış altı. Ya amına. Hadi şunu alalım, bir tane açalım. Batmayalım ya. Ne geldi? Orospu çocuğunu verecek değil mi? Aynen. Oğlum bari bunu verseydin. Kaç para ki? Para değil ki. Ver beş x. Hadi şöyle ver ya. Ya normalde güzel katlıyordum ya. Vermedi abi. Bize ne oldu arkadaşlar ya? Bize ne oldu ya? Bize ne oldu abi ya? yüz kırk sekiz dolar kaldı. Amına koyayım. İyi bir çek at artık. Atmıyor ki abi, güzel bir çek atmıyor yani. Güzel bir çek atsa bir şeyler deneyeceğiz. X yapmam lazım. Şöyle koydum. Hep buraya atıyor zaten. Şimdi gidecek buraya atacak değil mi? Bak şaşırmam valla. Geldi mi? Gitme lan. Gitme. İnanılmaz. Amına koyayım battık kanka. Daha beş dakika oldu. Para kalmadı ki amına koyayım. G G galiba ya. Şunu versen ne güzel olur mesela. Ama vermeyeceksin değil mi? Orospu. Abi normalde çok iyi yaparım burayı ya. Niye olmuyor bu sefer? Git git orospu çocuğu git. Anasını s- Yok abi saçma ya. Direkt bastım. Yine mi? Vay amına koyayım kanka. Battık.
Niye öyle oluyor ya? Amına koyayım ya. seksen bir. Ne alabiliyoruz? Şunu alıyoruz. Alamadık. seksen bir. Şunu alabiliyoruz da on doları ne yapacağız? Göt deliğimizi mi soktuk? seksen. Aç abi. O geri zekalı sticker lütfen atma ya. İyi bir şey at ya. Hakkı mı amına koyayım yani. Bari şunu at. Gerçi bok gibi kasaymış lan zaten. yüz seksen beş diyor. Sana. Çok şanssız beyler ya. Niye öyle? elli dört dolarla ne yapabiliriz ki amına koyayım? E bir yarram yapamayız gibi. Bunu verecek misin? Verme lan. Ya kanka ya. Bunu veriyor amına koyayım. yirmi yirmi x şansla veriyor ya. Şaka mı kanka bu? İlginç. Verdiği iteme bak amına koyayım. Yüzde kaç şansla verdi? Yüzde iki mi verdi? dört mü ne amına? Bunu da verdi. Demin niye vermiyordun mesela? Buradan katlarsam bu arada tarihe geçerim ha. Beyler. Yani tarihi büyük geçerim yani. Ya buradan neyi katlıyoruz amına koyayım? Bak. Tam aldık mı? elli dört dolar kaldı. Ne yapabiliriz elli dörtle? dört tane o siko şeyi verecek. Nerede? Ha bak dört tane bundan verecek. İzle. Yarrak, taşak, meme. G G beyler battık. Demin dedik yirmi x'e verdi amına koyayım. bir buçuk x'e vermiyor kanka. Yine battık amına koyayım. seksen sekiz. Ne gelir bununla? Bir yarram gelmez. Şu kasadan inanılmaz bir şey gelmesi lazım. Katlamam için. O da mümkün değil yani. Şuraya şurası falan gelmesi lazım. O da imkansız. Değil mi? Ya şunu ver işte kanka ya. Kaç para bu? Para değil ki. Baksana. Amına koyayım. Verdi ha. İyi bari verme amına. Of. Bak insanlar atmış, bana atmayacak tabii ki. Bana şunu atacak bize. Geldi. İyi bari bunu attı bari ama. Kaç para ki? Para değilmiş.
Geldi mi lan? Ama iyi denedik. Yok G G beyler. Yine battık amına koyayım. Ama intikamımı alacağım ustadan arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ustadan ben intikamımı alacağım. Alacağım amına koyayım. Eksi iki bin. iki bin ne orospu çocuğu ya. Alacağım ustayı ya. Bunu ver bari. O kaç para? Anlamı. Şurada bassın da kapatalım videoyu. G G. Yapacak bir şey yok beyler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.